Gerek yok. Tripod kullanmayı seviyorum ben.
Onda da pek faydası olacağını düşünmüyorum ama. Yavaştan arazi çalışmalarına başladık. Yürüyüp ekip olarak çalışmalara başladık. Tabii ki deniz sularının ısınmasıyla birlikte karettaların yavaştan İztuzu plajına gelerek çiftleşme dönemi başladı. Çiftleşmeden sonra yaklaşık on beş gün sonra e, dişi karetta kumsala çıkıp ilk yumurtlamayı yapacak. Uygun e, kum sıcaklığı ve e, nem kaybı yaşamaması açısından e, geceler çıkıyorlar. Ama nadir olarak da yani yılda bir iki tane kaplumbağa da gündüz yumurtlama yapıyor açıkçası. E, yumurtlama yaptıktan sonra yaklaşık iki ay kuluçka dönemi var. iki ay sonunda yavaştan yavrular çıkışa geçiyor. Bu karantina sürecinde e, kap, diğer canlılarda olduğu gibi kaplumbağalarda da e, Büyük bir e, etkileşim oldu. Nasıl etkileşim oldu? Yani e, plajda kimsenin olmaması, kaplumbağaların daha rahat çiftleşmesi, daha rahat kumsala çıkması açısından e, iyi oldu açıkçası.
Rehabilitasyon merkezimizde şu an e, bakım ve tedavi altında olan sekiz adet kaplumbağamız var. E, bunların bakım ve tedavileri e, devam etmektedir. E, bizim burada amacımız e, onları sağlığına yeniden kavuşturmak ve e, dünyaya, doğal ortamlarına yeniden e, bırakmak onları.